Merhaba arkadaşlar, Uzman Clash'tan ben Rıdvan, tekrar sizlerle beraberim. Yine bir klan savaşları videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen bakalım neler yapmışız. Aa, bu arada taş kutusunu gördüm. Hemen bir alalım diyeceğim ama anam işçim yokmuş. 11 saat 47 dakika sonra işçim çıkmış. Neyse. Evet arkadaşlar, savaşa dönelim. <laughs> Yani orada taşı gördüm bir an. Alayım dedim. Son savaşımız arkadaşlar %99.95'lik bir yıkımla rakibimizi yendik. Hemen bakalım ayrıntılara, neler yapmışız. Rakip benden 2 yıldız almış. İşte gördüğünüz gibi bir numaramıza hiç saldırmamış. Şöyle gördüğünüz gibi üçleyemedikleri köyler de var. Biz neler yapmışız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi her tarafı üçledik. Sadece bir 9 numarada kaldı. Bir tane yıldız. Onun dışında köyü üçledik arkadaşlar. Dediğim gibi 99.95'lik bir yüzdeyle rakibimizi yendik. Yani iyi görünüyorlardı ama baktık ki herhalde bizim erkenden bu kadar iyi olduğumuzu gördüler herhalde. Onlar da saldılar kendilerine. Düşünün artık bir numaraya dahi saldırmadılar. Evet arkadaşlar, şöyle başlayalım hemen. Çok güzel saldırılar oldu. Özellikle de şöyle bir numarayı iki numarayı izleteceğim. Benim yaptığım saldırılar. Umarım hoşunuza gider. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, bir numarada benim yaptığım bir saldırı arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir atıcı saldırısı arkadaşlar. 6 tane şifacı, 2 tane dev, 4 kırıcı, 23 tane atıcımız var arkadaşlar. Kalemizde de 5 tane atıcımız var. Gördüğünüz gibi öfkelerde de 2 şifa, 2 öfke ve 1 atlama büyüsü arkadaşlar. Burada şimdi yani bunu söylerken şunu da ifade etmek istiyorum. Köyü incelerken arkadaşlar, yani karambole atıcılarda şöyle bir düşünce oluşmuş. Atıcıları karambole at, nasıl olsa atıcı son seviye çok iyi yıkıyor değil arkadaşlar. Yani mesela adam bu köyde mesela fake yapmış. Bakın görüyorsunuz. Yani aşağıdan atıcıları gönder. 2 tane büyücü kulesinin de ağzına vereyim ben bütün atıcıları. Orada hepsi yok olacak arkadaşlar. Yani çıkışı yok. O yüzden arkaya da zaten bombaları yerleştirmiş. Kalanlar da ölsün diye. O yüzden köyü iyi incelemek lazım. Şu yukarısının çok sakin olduğunu gördüm ve kraliçeyle yürüyüş yapacağız. Ve ben de yandan girmeyi düşündüm arkadaşlar. Bu saldırı kusursuz oldu gerçekten. Yani kusursuz bir saldırı oldu. Belki atıcı 3, atıcı son seviye için belki kolay bir köy diyenler olabilir. Abi bu köyler ne ki falan. Daha iyisini üçleyenler var diyebilirsiniz. Ben bunu zaten aksini ispatlamıyorum arkadaşlar. Ama burada önemli olan şu. Orduyu, askeri çok iyi kullanmak çok ama çok önemli. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi burada bir tane dev attım. Neden? Hemen oradan duvarı kırıcıya atmak için. Eğer oraya duvarı kırmasaydım askerler sol tarafa doğru kayabilirdi. Bakın arkadaşlar, bir dev attım. Hem kaleyi çıkardı hem de tam 6 tane iskeleti de elime getirdi resmen onları da. Şimdi kaleden eksik çıktı asker. Hemen bir dev daha attım.
Ve planımız şu anda mükemmel bir şekilde uyuyor. Kraliçemiz şu anda sol yukarı taraftan temizliğe başladı. Hemen de üst taraftan da arkadaşlar ne yapacağız? Atıcılarımızı salacağız. Bakın buraya atıcı atmamın nedeni de arkadaşlar kaledeki atıcıları buraya saldım. Buradaki depoyu alayım çünkü yukarıdaki atıcılar duvara doğru gelebiliyor gerçekten arkadaşlar. Şimdi atıcılarda şöyle bir şey var. Zaten açıklamasında yazıyor. Çok iyi konumlandırmak lazım. Yani istediğimiz yere istediğimiz şekilde çok iyi gitmesi lazım. Çünkü her binaya yöneliyorlar. Ne yaptıkları belli değil arkadaşlar. Atlama büyüsü harika bir yere. Bakın görüyorsunuz. Şu birazdan yani Cehennem Kulesi saniyede iptal oluyor arkadaşlar. Yani şu anda görüyorsunuz atıcılar merkezde çoğu. Oraya bir şifa büyüsü hemen. Yani arkadaşlar atıcıları şifa büyüsü abi atıcılarda öfke daha çok kullanılıyor falan filan diyebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Yani atıcılar dev bomba arkadaşlar. İki tane çift bombaya oturduğu zaman yani affı yok yani. O atıcı iptal yani onu söyleyeyim. Hiçbir atıcıyı kurtaramaz yani. O yüzden şifa büyüsü önemli. Ben iki şifa getirmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi köyü darmaduman ettik arkadaşlar. Kralımız, kraliçemiz, koruyucumuz sapasağlam duruyor hepsi. Zaten atıcılarının çoğu duruyor. Yani o yüzden köyü çok iyi incelemek gerekiyor arkadaşlar. 2 numara izleyelim. 2 numarada yine ben saldırdım arkadaşlar. Yine Cehennem Kulesi var 2 tane. Savunması köy binası 9 savunması arkadaşlar. X yayları var. X yayların bir tanesi son seviye. Kaleyi boşalttık burada. Ne yaptık peki? Kaleyi boşaltıp kraliçeyi de arkadaşlar burada bir yürüyüş yaptık. Ama yalnız planımız tutmadı. Ben kraliçenin sola doğru kaymasını bekliyordum da. Kraliçe sağa doğru kaydı. Hemen B planı devreye soktum arkadaşlar. Peki B planımız, A planımız neydi daha doğrusu? Kraliçenin sol tarafa kaydırıp tüm askerleri aşağıdan gönderip kaledeki tazı, özür diliyorum, atıcılarla da tam şuraya atıp arkadaşlar ordu kampına atıp sağ tarafı da biraz temizlemekti ama kraliçe sağa doğru gidince ben de tüm bu kez atıcıların tamamını aşağı gönderdim. Çünkü kraliçe orada kaybedecekti. Çünkü Cehennem Kulesi de görüyor onu. Evet. Tüm atıcılar şu anda aynı yönde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir dev bomba patladı. Yani atıcıların canlarının yarısı gidiyor arkadaşlar. Yani orada şifa büyüsü gelmeden yani o atıcıları ayakta tutmak zor gerçekten. Tamam, belki koruyucunun gücü orada belki biraz koruyacak onu ama tutturmak da önemli. Kaledeki atıcıları beklettim arkadaşlar. Ne tarafa doğru giderse o tarafa doğru yönlendireceğim. Bakın görüyorsunuz. Orada bir şifa büyüsü olmasaydı iki tane dev bombaya oturdu arkadaşlar atıcılar ama ölmediler. Çünkü şifa büyüsü orada bayağı bir işe yaradı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki saldırıda da kraliçemiz, özür diliyorum, kraliçemiz burada iptal oldu. Kralımız ve koruyucumuz hayatta. Atıcıların hemen hemen çoğu hayatta arkadaşlar. Görüyorsunuz Cehennem Kulesi'nde bir vuruşta indirdik. Ve son olarak da %99 binayı da almış olduk arkadaşlar. Evet. Devam edelim. 3 numaraya bakalım. 3 numarada Akif'in bir saldırısını izleyelim. Köy binası 9 saldırısı arkadaşlar. Köy binası 9. Akif 9.5. Evet. Şimdi Akif bakalım Valkyrie saldırısını nasıl yapmış. Kaleyi boşalttık. Kalede 6 seviye ejder. 2 de balon çıktı arkadaşlar. Kraliçemiz yürüyor. Enteresan bir şey. 2 atlama büyüsü var. 2 atlama büyüsü getirmesinin arkadaşlar bakın yani bu köyü çok iyi incelediğini ve bir taktik ve bir plan yaptığının ispatı arkadaşlar. Yani kafaya göre 2 tane atlama büyüsü getirilmez. Her zaman söylüyorum, bir köye saldırırken arkadaşlar çok iyi incelemeniz gerekiyor. Kraliçeyi nereden salacağınız, nereden atmanız gerektiğini, ne tarafa kayacak, hedefiniz ne, ne tarafa kayması lazım. Bunun hesabını yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın bir dev attı orada. Tüm savunmaların dikkatini dağıttı. Ve oradaki büyücüler de arkadaşlar ne yaptı? Valkyrie'lerin kaymaması için oradaki binaları temizledi. Tüm Valkyrie'ler bir atlamayla şu anda merkeze girecek hepsi. Orada çift dev bomba patladı ve bir şifa büyüsü hemen yardıma koştu. Bakın görüyorsunuz. Merkezi Valkyrie'ler de dümdüz ederken diğer atlama büyüsü görüyorsunuz. O kadar sert olan duvarları, kapkalın olan, en sağlam olan duvarları görüyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde atlıyor. Kalemizden çıkan atıcılar da her zamanki gibi yine işlerini görüyorlar. Sol tarafı temizliyorlar. Kraliçemiz şu anda full hayatta. Valkyrie'ler de şu anda gerçekten bayağı bir hayatta var. Biraz hızlandırıyorum çünkü bir şey kalmadı. Görüyorsunuz son elinde tuttuğu iki tane balon, iki tane savunmayı nasıl alıyor arkadaşlar. Hatta üçüncü savunmaya doğru gidiyor mu? Evet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz 3 savunmayı 2 balon temizledi. Bunu inceleyip düşünmekle alakalı arkadaşlar. Akif'i gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir düşünce ve saldırı. Devam edelim arkadaşlar. 6 numaraya Poseidon'un bir saldırısını izleyelim. Evet, köy binası 9.5 bir arkadaş. Savunması bazıları 8, bazıları 8, hemen hemen hepsi 9. Ordumuzda ne var? 10 binici var. 12'de Valkyrie var arkadaşlar. Bakalım Emre nasıl saldırmış. Evet, duvarı kırdı şu an. Tüm orduyu içeriye saldı. Valkyrie'lerin kaymaması için etrafı temizledi arkadaşlar. Bakın şuradaki ordu kampını eğer ki almamış olsa dahi Valkyrie'ler arkadaşlar ordu kampına doğru giderler. O yüzden temizlik çok ama çok çok önemli, onu söyleyeyim.
Zaten Valkyrie'lerde dikkat etmeniz gereken şey kaymaması, bir de kalenin arkadaşlar alınması. Yani şu balonlar, kaleden çıkan balonlar eğer ki alınmazsa çok ciddi sıkıntı gerçekten. Bakın Valkyrie'ler şu anda orada merkezle ilgilenirken sol taraftan da biniciler geliyor. Bu arada binicilerin yardımına bir tane şifa büyüsü koştu. Orada kralla golem burada bir şeylerle cebelleşiyor ama bu arada kral ve kraliçemizin de 12 ve 13 olduğunu hatırlatayım arkadaşlar. <laughs> Ve ikisi de şu anda full canı var. Yalnız kral şu anda ciddi bir bombardıman altında. <laughs> Gücünü kullandı. Yani orada ne kadar hayatta kalabilir bilmiyorum ama. Evet, biraz hızlandırıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kraliçemiz gayet güzel iş yapıyor şu anda ve temizledi. Evet arkadaşlar, demek ki Hero'nuzun rakamı yani önemli değil. Büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Çok iyi taktik hazırlayıp orduyu ona göre hazırlayıp o köye saldırmak. 8 numarayı izleyelim. Bakalım Hazar'ın bir saldırısı var. Hazar'ın saldırısı nasıl olmuş? Evet. Dikkat ettiniz mi? Aynı düzen. Bir önceki saldırıda arkadaşlar aynı düzen adam yapmış. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir klan savaşında aynı düzeni iki arkadaşınız kullanmasın. İyi de olsa kullanmasın arkadaşlar. Evet, Hazar burada mükemmel bir şekilde içeriye giriyor. Görüyorsunuz dev bu arada kraliçe yürütmedi de dev yürüttü arkadaşlar. 12 tane miydi? Yanlış görmediysem 12 tane dev yürüttü. Kale çıktı bu arada, zehirlerle kraliçeyle alındı. Bu arada atıcılar mükemmel iş yapıyor şu anda. Atıcılar da ilerliyor. Domuzlar da birazdan gelecek. <laughs> Burada Hazar'ın bir hatası oluyor ama ona rağmen domuzları çok iyi atmasından dolayı. Bakın domuzları parça parça atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın yukarıdan parça parça attı. Soldan ve aşağıdan atıyor şu anda. Bakın şifa büyüsünü dışarıya yanlışlıkla attığı halde domuzların hiçbirine şifa atamayacak. Saldırı mükemmel arkadaşlar. Bakın mükemmel bir saldırı gerçekten. Ama yeni gelen dev bomba maalesef yeni gelen bomba kulesi dev bomba görev gördüğü için arkadaşlar bütün biniciler ölmüş oldu. Bu arada konuda gelmişken bomba kulesi ile alakalı da arkadaşlar bir video gelecek. Gerçekten enteresan bir güncelleme olduğunu söyleyeyim. Enteresan bir savunma getirdiklerini söyleyeyim.
Devam edelim arkadaşlar. 10 numarayı izleyelim. 10 numarada bakalım. Kolon bize nasıl bir saldırı yapmış. Burada enteresan bir şey. Abi neden bunu bize izletiyorsun? Arkadaşlar 8 seviye kraliçenin yürüyüşü olur mu? Olur. Bakın bu kraliçe nereye kadar ilerleyecek göreceksiniz hep beraber. Bakın. Zehir mükemmel bir yerde attı arkadaşlar. Zehiri çok iyi yerde atmanız lazım. Bakın askerler kraliçeye geldiği zaman atmayacaksınız. Yani varmadan atacaksınız ki zaten o yolda ölecek onlar. Bakın 8 seviye kraliçenin gücü kullanılmadan kale alındı. Gücü şu anda hala duruyor arkadaşlar. Evet, şu anda savunmaları tek tek temizliğe başladı. Devam ediyoruz. Bakalım neler yapacak burada bu 8 seviye bir kraliçe. Bakın arkadaşlar, Valkyrie'ler kaymaması için Valkyrie'leri atacağı yeri iyi temizledi. Kraliçemiz bu arada gözünüz orada olsun. Hala temizlik yapıyor. Çok önemli çünkü. Yani o seviyede gerçekten kraliçe yürütmek yani biraz kendine güven ister. Biraz da arkadaşlar cesaret ister gerçekten. Bakın görüyorsunuz kraliçenin gücünü kullandı orada. Evet, bakalım o kraliçe nereye kadar ilerleyecek. Bu arada Valkyrie'ler merkezi yardı. Kaleden 6 seviye biniciler çıktı. O da sol tarafı şu anda arkadaşlar ilerliyorlar. Valkyrie'ler hala hayatta. Kraliçemizi görüyorsunuz. Yürütmemiş olsaydı o kraliçe 30 kere ölmüştü şimdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 30 kere ölmüştü yani. Ama demek ki yani iyi bir plan, iyi bir saldırı, iyi bir düşünceyle arkadaşlar her orduyla, her düşünceyle arkadaşlar bir köy alınır. Tebrik ediyorum gerçekten. Arkadaşımızı helal olsun diyorum. Güzel bir saldırı. 16 numarayı izleteceğim arkadaşlar size. Son bir saldırımız. 16 numara köy binası 8 saldırısı. Bakın Zeus'un bir saldırısını izleyeceğiz. Sıradan bir ejder saldırısı değil ama bakın. Ejderleri nereden saldığı o kadar önemli ki. Ejderleri teker teker nerelere atıyor bakın. İki tane ordu kampından yukarı doğru, yani ejderleri attığı bölüm alırsa ejderler ne sağa ne sola kaymış olacak ve tüm ejderler içeri girmiş olacak arkadaşlar. Yani bakın bir öfke atıyor. Kaledeki balonları atacak şimdi. Bakın o balonlar direkt, bakın o balonlar direkt hava savunmasının üstüne. Bakın görüyor musunuz? Çat. Bitti arkadaşlar. O balon, bakın o balonlar kaç tane savunma alacak? 2.
Bakın onun da aldığını düşün. 3. Gerçi orada bırakmayacaklar ki balonlar. 3. Onu da alır mı acaba? Alacak arkadaşlar. Alamadı. Yani oradaki 4 tane bakın savunma yaklaşık balonları temizledi. Yani amaç ne orada? Ejderleri öyle bir atacaksınız ki arkadaşlar dağılmaması lazım ve hedefinize doğru ilerlemesi gerekiyor ejderlerin. Yani o yüzden bu saldırıyı izletmek istedim size. Evet arkadaşlar, Zeus'ta tebrik ediyorum. Düşünce güzel arkadaşlar. Yani ejderleri saldığı şekil, attığı yer teker teker planlı bir şekilde göndermesi takdire şayan diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir savaştı. Güzel bir savaştı. Bayağı bir zevk aldık. Umarım da sizler de izlerken az da olsa belki de daha fazla, bizden daha çok zevk alan arkadaşlarımız olmuştur. Evet arkadaşlar, bu savaşta size, bu videoda size göstereceklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğeni atmayı arkadaşlar, like atmayı gerçekten unutmuyorsunuz. Mutlaka yorumlarda buluşmak istiyoruz sizlerle. Çünkü yorumlarınız benim için çok önemli. Yani kendimi ona göre yönlendiriyorum. Neler yapabileceğimi yorumlarınızı dikkate alıyorum ve hemen hemen hepsine de cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmuyorsunuz. Tabii ki kanalıma da hala abone olmadıysanız kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzman Clash'tan Merdan. Herkese iyi oyunlar, iyi günler, hoşça kalın.